Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğundan beri bir troll ordusu olduğunu biliyoruz. Süleyman Soylu'nun troll ordularının muhaliflere neler yaptığını biliyoruz diyen Özgür Özel, dikkat çeken iddiaları peş peşe patlattı. sekiz bin kişilik troll ordusu var ve bu troll ordusunu yirmi beş kişilik Ebabil Harekat yönetiyor. Başında Emin Şen var. Eminimsi'nin cep telefonunda kaç tane hesap var bilinmez ama Jandarma Genel Müdürlüğü ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün tweetlerini aynı telefondan atacak yetki var. Troll ordusunun komutanı biz Soylu'yu eleştirdiğimizde şanlı jandarmayı kalkan ediyor. Eminimsi'nin arka cebinde geziyor bu hesaplar. Bunların AK Parti'yi savunduğu durum, AK Parti'nin Süleyman Soylu'yu savunduğu durumdur. Bunlar için ben Lut kavmiysem Berat Albayrak da o kavimdendir. Bunlar Süleyman Soylu'nun troll ordusudur. Maaşını kendisi değil, bakanlıkların bağlı kuruluşları ve birkaç tane belediye vermektedir. Açık grubun sekiz bin üyesi var. yirmi beş üyeli tasarımın yapıldığı gruplar kapalı. Süleyman Soylu bir vatansever ulaştırırsa diyordu ya, bir vatansever ulaştırıyordur belki. Bir vatansever çıktı, seni rezil etti işte. Allah insana şah damarı kadar yakın ya, biz de Süleyman Soylu'ya çatlayan ar damarı kadar yakınız. Her türlü tehdide karşı bütün ülkenin vatandaşları koruma kullanmıyorsa Özgür Özel'in koruma kullanmasına da gerek yok dedi.